Merhaba, kaynaklarınıza özel hazırladığımız bu e, kapsamlı incelemeye hoş geldiniz. Bugün biraz belki de çok düşünmediğimiz bir konuya odaklanıyoruz. Turizmin etkileri. Özellikle de kitle turizminin hani görünmeyen yüzü. Elimizdeki temel kaynak, başlığı bile oldukça çarpıcı, Turizmin Karanlık Yüzü. Yani geleneksel turizmin yarattığı sorunları bayağı cesurca ortaya koyan bir yazı. Bizim de niyetimiz burada e, bu sorunları anlamak ve bisiklet turizmi gibi şeyler, yani alternatifler nasıl bir çözüm olabilir onu keşfetmek. Yazının girişi de çok etkili. Diyor ki turizm bazı yerlerde şuna dönüştü. Param var, gelirim, tüm kaynaklarınızı tüketir, çöpümü de bırakır giderim. Bayağı iddialı bir laf değil mi? Peki ne demek bu tam olarak? Biraz açalım mı bunu?
Evet, yani bu ifade aslında tam da damarına basıyor meselenin. Kaynağımız diyor ki, turizm resmen bir e, tüketim çılgınlığına dönüştü son yıllarda. Ve bu sadece birkaç yerle sınırlı değil. Düşünün, Avrupa'da Venedik, Barcelona, Lizbon. Buralarda yerel halkın protestoları, şikayetleri var. Ama sadece Avrupa değil, yazı Türkiye'deki popüler tatil yerlerinde de benzer durumların yaşandığını, hani turist akınının yerel hayatı tehdit ettiğini söylüyor. Bu protestolar falan boşuna değil yani.
Peki ne bu rahatsızlığın temeli? Sadece kalabalık mı mesele yoksa daha derinde mi bir şeyler var?
Kalabalık işin görünen kısmı sadece. Asıl mesele e, yani bu işin yerel halk üzerindeki etkileri. Çok katmanlı ve çoğu zaman da e, yıkıcı etkiler bunlar. Kaynakta altı çizilen en önemli şeylerden biri şu: İnsanlar kendi yaşadıkları yerde yabancılaşıyor. Kendi evinde yabancı olmak gibi bir şey. O sosyal doku dediğimiz şey var ya, hani komşuluk, esnafla muhabbet, mahalle kültürü. Bütün bunlar zayıflıyor, kopuyor hatta. Mesela yazar bir örnek veriyor. Adam yıllardır gittiği mahalle kahvesine artık gidemiyor. Çünkü orası fahiş fiyatlı bir turistik kafe olmuş. Bir çay içemez hale gelmiş yani. Çok basit ama durumu anlatıyor, değil mi?
Evet, yani kendi şehrinde istenmeyen kişi olmak gibi bir şey bu. Acı.
Kesinlikle. Üstüne bir de ekonomik baskı geliyor tabii. Maliyetler artıyor, kiralar uçuyor. Kaynakta örnekler var. Hani memur, öğretmen, hatta doktor bile yaşadığı şehirde uygun fiyata ev bulamıyor artık bazı yerlerde. Parklar, meydanlar, hani insanların nefes alacağı yerler, onlar bile ticari alana dönüşüyor. Komşuluk bitiyor çünkü eski komşular gidiyor, yerlerine kısa süreli kiracılar, turistler geliyor. Bu sadece para meselesi değil yani. Aidiyet duygusu gidiyor, kültürel kimlik aşınıyor. İnsanlar kendi şehrinin tarihinden kopuyor resmen.
Ekonomik boyuta gelince iş daha da netleşiyor galiba. Hani hep denir ya, turizm bacasız sanayi, para getirir. İyi de kime gidiyor bu para?
İşte evet, kritik soru bu.
Yazı diyor ki bu turizm pastası hiç de adil paylaşılmıyor. Rakamlar vermeye çalışıyor hatta. Gelirin çoğu o büyük zincir otellere, özellikle de her şey dahil sistemle çalışan, kendi kapalı ekonomisini kurmuş tesislere akıyor. Bu sistemler parayı kendi içinde tutuyor, dışarıya yani yerel esnafa, bakkala, restorana pek bir şey bırakmıyorlar. Kaynakta bir oran bile veriliyor, bazı bölgelerde turizm gelirinin yüzde yetmişinden fazlası bölgenin hatta ülkenin dışına çıkabiliyormuş.
Yüzde yetmiş mi? İnanılmaz. Yani yerel halk hem sıkıntıyı çekiyor hem de nimetinden faydalanamıyor, öyle mi?
Aynen öyle. Ve e, sadece para da değil, kaynaklar da sömürülüyor. Su mesela. Bölgenin suyu zaten kısıtlı ama o devasa tesislerin havuzları, golf sahaları için sanki sonsuzmuş gibi kullanılıyor. Sonra yiyecek içecek, yerel çiftçinin ürünü dururken ta nerelerden ithal mallar getiriliyor. Niye? Ya standart tutsun diye ya da maliyet düşsün diye. Bu da yerel tarıma, ekonomiye bir darbe daha. Yani özetle kaynak diyor ki bu mevcut model çoğu zaman yarardan çok zarar veriyor yerel halka ve çevreye.
Bütün bunları dinleyince o turizmin karanlık yüzü başlığı hiç de abartı gelmiyor yani. Peki durum bu kadar karanlıksa bir çıkış yolu var mı? Kaynak bir şey öneriyor mu yoksa sadece eleştiriyor mu?
Yok, sadece eleştirmiyor, aynı zamanda bayağı köklü bir değişiklik öneriyor. Bir paradigma değişikliği lazım diyor. Artık turizmi sadece konfor, lüks, eğlence peşinde koşan kitlelere hizmet etmek olarak görmeyelim diyor. Bunun yerine gittiği yere değer katmaya çalışan, yerel halkla gerçekten bağ kuran, doğaya, kültüre saygılı, hani bir misafir gibi davranan, sorumlu bir gezgin tipi ve ona uygun bir turizm modeli lazım diyor.
Kulağa iyi geliyor da biraz soyut gibi hala. Yani somut olarak ne yapılabilir bu yeni modelde?
Aslında oldukça somut öneriler var. Mesela o devasa çevreden kopuk oteller yerine daha küçük ölçekli, yerel mimariye uygun butik oteller, pansiyonlar yapılsın diyor. Hatta bu konaklama yerleri mahalledeki fırınla, bakkalla, terziyle falan işbirliği yapsın, entegre olsun. Düşünün, kaldığınız otelde yediğiniz reçel, yan köydeki Ayşe teyzenin yaptığı reçel. Bu hem yerel ekonomiyi canlandırır hem de turiste daha gerçek bir deneyim sunar, değil mi?
Evet, bu gerçekten fark yaratır. Başka?
Sahiller mesela sadece otel müşterilerinin değil herkesin olmalı diyor. Halka açık olmalı ve ekonomik olarak belki de en önemlisi o büyük holdingler, yabancı sermaye tekelleri yerine küçük esnaf, yerel girişimci, kooperatifler desteklensin. Yani turizmden gelen para tabana yayılsın, doğrudan bölge insanına gitsin. Amaç turizmi birkaç büyük şirketin kar kapısı olmaktan çıkarıp bölge halkı için sürdürülebilir bir kalkınma aracına dönüştürmek.
Anladım.
O zaman sadece işletmeler değil, turistlerin kendisi de değişmeli, öyle mi? Yaklaşımı değişmeli.
Kesinlikle. Kaynak tam da bunu söylüyor. Artık o her şeyi tüketen turist yerine bilinçli, sorumlu bir tatilci profili lazım diyor. Bu kişi gittiği yerin kaynaklarını koruyan, belki yerel halka destek olmak için gönüllü işlere katılan, alışverişini yerel dükkandan, pazardan yapan biri. Bölgenin kültürüne, yaşam ritmine saygı duyan, uyum sağlamaya çalışan biri. Yani tatili sadece kendi keyfi için değil, aynı zamanda bir kültürel alışveriş, o bölgeye pozitif bir katkı fırsatı olarak gören biri.
İşte tam bu noktada kaynak çok ilginç bir yere geliyor ve bu sorumlu turizm anlayışının belki de en iyi örneklerinden biri olabilecek bir alanı öne çıkarıyor. Bisiklet turizmi. Neden bisiklet peki? Ne özelliği var?
Çünkü yazara göre bisiklet sadece bir araç değil, bir felsefe aynı zamanda. Kitle turizminin o hızına, yüzeyselliğine, tüketim odaklılığına bir karşı duruş gibi. Bisiklet yavaşlamayı, derinleşmeyi, çevreyle ve insanla doğrudan temas kurmayı sağlıyor. Motorlu araçların o gürültüsü, hızı, yarattığı engel olmadan bir yerin sadece görünen yüzünü değil, gerçek ruhunu, arka sokaklarını, gizli kalmış yerlerini keşfetmek için müthiş bir araç olarak görülüyor.
Düşününce mantıklı geliyor. Bisikletle gezen biri, arabanın giremediği daracık bir sokağa girer, bir zeytinliğin içinden geçer, bir köy kahvesinde durup insanlarla sohbet eder. Yani o popüler yerler dışında hayatın gerçekten aktığı yerleri görür. Bu da o sorumlu tatilci tanımına uyuyor aslında.
Tam olarak öyle. Kaynak metin, bisiklet turizminin faydalarını da net bir şekilde sıralamış. Birincisi, en bilineni, çevre dostu. Karbon ayak izi sıfır neredeyse. Ne hava kirliliği ne gürültü. Doğayı minimum etkiyle geziyorsun. Bu, özellikle şu iklim krizi konuştuğumuz dönemde çok değerli. İkincisi, ekonomiyi yerelden canlandırıyor. Bisikletli turistler genelde büyük oteller yerine yol üstündeki küçük pansiyonları, yerel lokantaları, köy kahvelerini falan tercih ediyor. Yazıya göre araştırmalarda bunu gösteriyor. Bisikletli turistin harcadığı para büyük oranda doğrudan yerel esnafa gidiyor. Aracısız yani. Bu da o gelir adaletsizliğine karşı iyi bir denge unsuru. Üçüncüsü de sosyal ve kültürel entegrasyon. Yavaş gidince insanlarla göz göze geliyorsun, selamlaşıyorsun, sohbet ediyorsun. Bir çeşme başında, bir bakkalda kurulan o basit insani bağlar, kitle turizminin yarattığı o görünmez duvarı yıkabiliyor. Daha samimi, daha gerçek bir kültürel alışveriş oluyor.
Bütün bunlar bisiklet turizminin sadece farklı bir seçenek değil, aynı zamanda turizmin o karanlık yüzüne karşı ciddi bir çözüm potansiyeli taşıdığını gösteriyor.
Peki kaynakta Türkiye'den bir örnek var mı bu konuda? Uygulaması var mı?
Evet, evet var. Kaynak metin tam da bu bahsettiğimiz ilkelerle hareket eden, Türkiye'de bu işin öncülüğünü yapan bir sivil toplum kuruluşundan örnek veriyor, Bisiklet İnisiyatifi. Anlatılana göre bu bildiğimiz turizm acentalarından farklı çalışıyor. Yani dertleri sadece tur düzenlemek değil, daha geniş bir misyonları var. Sürdürülebilir turizmi hayata geçirmek, yerel kalkınmayı desteklemek, bisiklet kültürünü yaymak gibi. Bunun için projeler geliştiriyorlar.
Peki nasıl yapıyorlar bunu? Farkları ne tam olarak diğerlerinden?
En temel fark yaklaşımlarında metinde eleştirilen neydi? Büyük otellerin, bazı acentelerin önceliği kâr, yerel etkiyi pek düşünmüyorlar. İşte bisiklet inisiyatifi tam tersini yapmaya çalışıyor. Yerel halkla doğrudan işbirliği yapıyorlar. Mesela konaklama için yerel aile pansiyonlarını tercih ediyorlar. Yemekleri yerel kooperatiflerin işlettiği yerlerde yiyorlar. Amaçları çift taraflı. Hem bölgenin doğasını, kültürünü korumak ki bisikletli zaten buna daha yatkın, hem de turizm gelirinin aracısız doğrudan bölge insanına ulaşmasını sağlamak. Yani turizmi bölgeyi tüketen değil, besleyen bir şeye dönüştürmeye çalışıyorlar.
Bu işbirliği modeli önemli gerçekten. Peki rehberlik nasıl oluyor? Bölgeyi kim anlatıyor turistlere?
İşte o da çok kritik. Kaynak, bisiklet inisiyatifinin özellikle yerel rehberlerle çalıştığını söylüyor. Bu rehberler sadece yolu bilen teknik insanlar değil, aynı zamanda bölgenin kültürünü, tarihini, hatta dedikodularını bilen, orada yaşayan insanlar. Bu sayede turistler o standart bilgilerden çok daha fazlasını, bölgenin gerçek ruhunu öğreniyor. Daha da önemlisi, bu rehberler aracılığıyla turistlere yerel halkın yaşamına, hassasiyetlerine nasıl saygı duyacakları da anlatılmış oluyor. Bir nevi kültürel elçilik gibi yani.
Yani bu inisiyatif aslında kaynakta anlatılan o sorumlu turizm modelinin canlı bir örneği gibi duruyor.
Aynen öyle. Metin de zaten bisiklet inisiyatifini turizmin yerel halka zarar vermeden, hatta fayda sağlayarak da yapılabileceğinin somut bir kanıtı olarak sunuyor. Bu açıdan bakınca yaptıkları iş sadece turizm değil, aynı zamanda bir sosyal sorumluluk projesi gibi. Yerel kalkınma, kültürel mirası koruma hepsi var içinde.
O zaman şöyle bir toparlayalım. İncelediğimiz kaynak diyor ki, turizm şu anki haliyle birçok yerde ciddi bir tehdit. Yerel yaşamı işgal ediyor, kaynakları tüketiyor. Ama bu kadar değil. Turizm doğru planlanırsa, Yerel halkın yaşamını iyileştiren, ekonomiyi adil kalkındıran, doğayı ve kültürü koruyan pozitif bir güce dönüşebilir.
Ve bu dönüşümde de bisiklet turizmi gibi modeller kilit rol oynayabilir. Çünkü temsil ettiği değerler, hani yavaşlık, yerellik, saygı, temas, tam da ihtiyacımız olan şeyler. Tabii kaynak bisiklet turizmi her sorunu çözer demiyor, onun da zorlukları var ama güçlü bir alternatif olarak öne çıkarıyor. Hatta ilgilenenler için Bisiklet İnisiyatifi'nin web sitesini de veriyor: w w w nokta bisiklet inisiyatifi nokta com.
Bu gerçekten üzerinde durup düşünmemiz gereken bir bakış açısı sunuyor. Ve sanırım tüm bu konuştuklarımız dinleyicimiz olarak size de bir soru sormamıza yol açıyor, değil mi?
Evet, belki de en önemli nokta burası. Siz yani kendi seyahatlerinizde gittiğiniz yerleri, oradaki insanları, doğayı nasıl etkilediğinizi hiç düşünüyor musunuz? Yani seçtiğiniz otelden yediğiniz yemeğe, aldığınız o küçük hediyelik eşyaya kadar. Her seçimin bir etkisi var aslında. Bir sonraki gezinizde illa bisiklete binin demiyoruz tabii ama daha sorumlu bir tatilci olmak için ufak tefek de olsa ne gibi adımlar atabilirsiniz? Belki yerel bir pansiyonda kalmak, belki plastik şişe kullanmamak, belki sadece yerel esnaftan alışveriş yapmak. Ne bileyim. Asıl mesele galiba bisikletin temsil ettiği o daha yavaş, daha bilinçli, daha bağlantılı seyahat ruhunu kendi tatilimize nasıl katabileceğimiz. Üzerine düşünmeye değer, ne dersiniz?
Turizmin bu farklı, pek konuşulmayan ama çok önemli yüzünü bizimle birlikte incelediğiniz için teşekkürler. Gördüğünüz gibi her konunun, özellikle hayatımıza bu kadar dokunan konuların e, pek çok katmanı, düşünülmesi gereken yönü var. Umarız bu özel inceleme seyahatlerinize, farklı kültürlerle kurduğunuz ilişkilere ve bir gezgin olarak sorumluluklarınıza dair yeni düşünceler uyandırmıştır. Bir sonraki keşfimizde tekrar buluşmak üzere.